Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan Karabağ'daki Ermeni çetelere karşı operasyon başlatacak, hepsini tek tek vuracak. Değerli izleyenler, Azerbaycan Islahatçı Gençler Birliği Başkanı Ferit Şahbazlı, Ermeni işgalinden kurtarılmış Karabağ topraklarında son dönemde meydana gelen olayları değerlendirdi. Şahbazlı, Azerbaycan halkı sabır gösterme eğiliminde değildir ifadelerini kullandı. Azerbaycanlı gazeteci ve aktivist Ferit Şahbazlı, 44 günlük vatan savaşıyla Ermeni işgalinden kurtarılmış Dağlık Karabağ'daki mevcut durumu ve bölgedeki hareketliliğe dair görüşlerini paylaştı. Azerbaycan'ın Karabağ'da üslenmiş Ermeni çetelere askeri operasyon düzenleyebileceğini vurgulayan Şahbazlı, Azerbaycan halkı sabır gösterme eğiliminde değildir diye konuştu. İşte Şahbazlı'nın açıklamaları şöyleydi. 44 günlük vatan savaşından sonra geçici olarak konuşlandırdıkları Azerbaycan topraklarında ana görevlerinden biri de yasa dışı Ermeni silahlı gruplarını temizlemek olan Rus barış güçlerinin Karabağ'daki ayrılıkçı rejime silah ve mühimmat sağlaması kabul edilemez. Hiçbir güç Azerbaycan'ı terörist rejime gizli silah ve askeri gücü nakli konusunda sessiz kalmaya zorlayamaz. Ülkemiz bu konudaki kararlılığını devlet yetkilileri düzeyinde defalarca dile getirdi. Bölgedeki Rus barış güçleri de bu gerçeği çok iyi biliyor. Bu davranışlar Rus barış güçlerinin gerçek misyonunu sorgulamakta ve bölgede bundan sonraki faaliyetlerinin barışa hizmet etmeyeceğini ortaya koymaktadır. Rus barış güçlerinin bölgedeki provokatif faaliyetlerine ne Azerbaycan devleti ne de Azerbaycan halkı sabır gösterme niyetinde değildir ifadelerini kullandı.